Sana cesaret vermesin çaresiz kalışım. Şimdilik çok güzelsin ve sen kazandın. Bir gün pişman olup beni ararsın. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Ben değilim sana şarkılar yazan. Ben değilim hasretinle yanan. Ben değilim yokluğunda ağlayan. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Ben değilim sana şarkılar yazan. Ben değilim hasretinle yanan. Ben değilim yokluğunda ağlayan. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Sana cesaret vermesin çaresiz kalışım. Şimdilik çok güzelsin ve sen kazandın. Bir gün pişman olup beni ararsın. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Ben değilim sana şarkılar yazan. Ben değilim hasretinle yanan. Ben değilim yokluğunda ağlayan. Unutma, ben o artık eski ben değilim. Resimler yetmiyor hasretini dindirmeye. Bu özlem bitiriyor beni günden güne. Sen vefasız sevgili bir gün gelsen ne yazar? Ben artık eski ben değilim ki ne.